Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızda, günün beşinci videosu arkadaşlar. Evet, gerçekten e, hayatımda ilk kez arkadaşlar, yani yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, tek bir günde bir gün içerisinde beş tane video attım arkadaşlar. beş tane video atıyorum. Bu da günün beşinci videosu. Gerçi bu videoya ilk attığım derleme videosu bayağı kısa olacak. Yani zaten derleme videosu dört dakika falan sürdü. Bu videoda üç dört dakika sürer sürmez ama yine de video videodur diyerekten arkadaşlar. Bu video arkadaşlar D T A Zombie Warfare'ın arkadaşlar hilelisinin e, ile ilgili bir video arkadaşlar. Normalde bu videoyu yarın atacaktım ama yani hazır müsaitken, hazır boş zaman bulmuşken bu videoyu da atayım dedim arkadaşlar. Zaten çok uzun sürmez. Şimdi arkadaşlar baştan Google'a gidiyoruz. Ben size e, şeyin linkini vermiştim, hatır, hatırlarsanız e, şeyin linkini vermiştim. E, D T A Zombie Warfare'nin final videosunda yorumlara bakarsanız linki bulursunuz. Ama arkadaşlar şöyle bir olay var. E, hemen size gidelim arkadaşlar. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Bu olay e, şey, şöyle normalde arkadaşlar ben şurada neredeydi? Aynen burada. Dead Ahead, Dead Ahead, Dead Ahead, Dead, aslında Dead, Dead Ahead diye okunuyor ama ben Dead Ahead, Dead Ahead diyeceğim. Dead Ahead. Dead Ahead Zombie Warfare'ın arkadaşlar Android Oyun Club'daki son sürümü. Ama bu Android Oyun Club'daki son sürüm arkadaşlar. Yani belki şurada e, daha da üst sürümü vardır. Evet olabilir ama e, üç altmış iki ben daha da e, yeni bir sürümünü buldum arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bu benim ilk şey yaptım. Bu şimdi Android Oyun Club'ın eksisini artısını söyleyeyim. Bir eksisi var arkadaşlar. O da bakın hani oyun içi biz asker e, gönderdiğimizde cesaret puanları artı, hani azalmak yerine artıyor da bunda arkadaşlar azalıyor. Yani normal hilesizdeki gibi o çalışıyor. O yüzden sırf bu yüzden Android Oyun Club'ın linkini silip arkadaşlar şurada arkadaşlar bir tane daha link var arkadaşlar. Neredeydi abi? İki gün önce olabilir. Neredeydi? Şurada bir tane link vardı. Şu muydu? Şurada olabilir. İki gün önce mi? İki günün önceki olabilir mi? Bu mu? Aynen bu bu. Bu. Bu arkadaşlar. Ee, şu anki e, arkadaşlar şu anki e, YouTube video işte o final videosunun altındaki link bu link arkadaşlar. Linke tıkladığınızda arkadaşlar buraya geleceksiniz. Hatta size göstereyim. Devam ediyor değil mi? Allah'ım yapayım. Evet arkadaşlar geldik şimdi orada herhalde kesti falan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, buraya geldiğinizde final videosu arkadaşlar buradaki linke bastığınızda arkadaşlar yine aynı sayfaya yönlendirecek size. Bakın arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi yine aynı sayfaya geldik. Burada arkadaşlar şöyle bir olay var. Ee, bunu indirdiğiniz arkadaşlar bundan bir çeşit mod menü var arkadaşlar. Mod menü nasıl çalışıyor? Hatta size şöyle göstereyim. Android Oyun Club'daki buradaki eksi de arkadaşlar şu, benim şu anki linkteki olan e, o linkin de eksisi. Şöyle e, askı Android Oyun Club'ın eksisi burada artı arkadaşlar. Yani adam gönderdiğiniz arkadaşlar bir tane mod menünün şeyi var. E, birazdan o hatta oyuna girip onu da göstereyim arkadaşlar. E, Onun mod menü var. Bir şey açıp kapatıyorsunuz. Açtığınız arkadaşlar sınırsız cesaret puanınız oluyor. Yani adam gönderdikçe cesaret puanınız azalmıyor da artmıyor da. Yani normalde artması gerekirken sabit normal ilerliyor arkadaşlar. Ee, işte öyle arkadaşlar. Ee, buradaki eksi arkadaşlar paralı olan şeylere, gerçek parayla alınan şeylere size beleş vermiyor. Android Oyun Club'da ve bizim oynadığımız o hile linkinde beleş veriyordu. Mesela bu linke olunca şerif alamazsınız. Yani şerif askerini alamazsınız ama onun dışında tüm askerleri alabilirsiniz. Sadece şerif alamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hatta birazdan e, yeni askerleri göstersem mi? Yok, göstermeyeceğim. Onu başka videoda göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl indirmek indireceksiniz? Şimdi indire basıyorsunuz, tamam mı? Çok basit yani. Android Oyun Club'daki indirme şeyini göstermeyeceğim. Çünkü çoğunuz orada Android Oyun Club'dan nasıl oyun iner biliyorsunuz zaten. Şimdi indire bastığımızda bakın lütfen indiriliyor bekleyiniz yazacak. Bakın. Siz buraya bu ekran geldiğinde yine de indir diyeceksiniz arkadaşlar. Bu bu arada e, tamamen güvenli bir şey yani ben indirdim yine bir şu anda. E, dosya zararlı olabilir de o, o dosya zararlı değil. Zaten zararlı olsa arkadaşlar size ben bu linki tavsiye etmem yani. Ben de indirdim. Şu an benim telefonumda da zaten bu oyun var. Siz yine de indirdiğinizde indirmeye başlayacak. Aynı Android Oyun Club gibi indireceksiniz. Sonra açacaksınız falan filan. Ben iptale basıyorum arkadaşlar. Ben de zaten indirili olduğu için. Ee, indirdikten sonra arkadaşlar oyuna giriyorsunuz. Hemen ben de oyuna girip size gösterecektim. Göstereyim. Evet arkadaşlar şu anda indi girdik. Ee, şöyle iki tık açayım. Evet arkadaşlar girdiğinizde şurada arkadaşlar ilk başta size şey diyecek. Ee, ekranda hani diğer uygulama üzerine gösterilsin mi diyecek. Siz açın arkadaşlar onu. Ee, bakın arkadaşlar aynı Stick War Legacy gibi mod menü açıp kapatıyorsunuz arkadaşlar. Açtığınızda sınırsız cesaret puanınız oluyor arkadaşlar. Ben bir yere kadar geldim. Ee, bu arada kutu aç yazıyor ya, bakın sağ tarafta kutu aç yazıyor. Ona basmayın arkadaşlar çünkü ha, ben dört beş kere bastım hepsinde oyun dondu arkadaşlar. Bilmiyorum belki sizde donmayabilir, bir deneyin. Bir kere donarsa tekrar hiç basmayın arkadaşlar, donuyor çünkü. Ee, hatta buradan ödüllerimizi falan vesaire alalım. Ee, burada arkadaşlar bir de yeni güncellemeyle beraber gelen şeyleri de göstereyim hafiften böyle. Bakın mesela bunu alamazsınız arkadaşlar. Bunu alamıyorsunuz. Size beleş vermiyor. O yüzden bunu Android Oyun Club'dan indirmek istiyorsanız indirebilirsiniz yani. Ee, şuradan craft'tan arkadaşlar sistem değişmiş. Bakın anahtar yerine şey iki tane benzerine iki dolarla arkadaşlar kırmızı anahtar yapıyoruz ama en fazla beş kırmızı anahtar yapılabilir demiş. Yeni güncellemede en fazla beş kırmızı anahtar yapabiliyorsunuz. Ee, böyle arkadaşlar e, buradan mesela şunu da alamazsınız. Ya gerçek parayla olan şeyi alamıyorsunuz. Ama mesela dolarınız sınırsız arkadaşlar. Dolar yanında sıkıntısı yok. Bakın altınınız, biletleriniz, anahtarlarınız her şey sınırsız görüyorsunuz zaten. Bakın arkadaşlar. E, mesela şunu ben alabilirim. iki yüz on üç dolara alıyorum zaten sınırsız, hiç azalmıyor da dolarınız. Birazdan size şeyi göstereceğim arkadaşlar bakın. E, hatta buradan şeylerimizi alalım. Aynen abi, pastaslarımızı, ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Hemen şuradan bitkini falan her şeyimizi alalım. Ondan sonra e, günlük görev falan yapmam gerekiyor. Aslında doğru doğru abi doğru. Şu dört yüz dolarlık olan şeyleri falan alalım. E, başka bir şey açamıyorsunuz. Onu meskeğin falan bu böyle şeyler diyoruz. Bunlar zaten direkt açık oluyor arkadaşlar.
Evet, e, bunları hemen aldık abi. E, evet. Her bir gün geçtiğinde mesela atıyorum ben dün dokuzu on yedi geçe, dokuzu çeyrek geçe bunu indirmiştim. Bu akşam dokuzu çeyrek geçe girdiğimde arkadaşlar buradaki başlangıç paketi geçecek altı saat sonra. Daha doğrusu altı buçuk saat sonra hemen hemen. altı buçuk saat sonra geldiğimde burada farklı bir paket olacak. Hepsini alacağım yani. O yeni gelen paketi almayacağım sadece. Onu da yeni yani başka bir yani güncelleme videosunda alacağım. Evet. E, öyle de bir olay var. Pastasarımızı giyelim. Bu daha havalı ve şuradan bitkimizi takalım. Otobüsümüzün seviyesini bir yükseltelim sizlerle beraber. Takıma giriyorum. E, takımda arkadaşlar bakın. iki, üç, dört tane deste yapma hakkınız var. Bu yeni güncellemeyle geldi bu arada. Ee, evet ve şöyle bir şey arkadaşlar. onuncu seviyede arkadaşlar yeni gelen asker onuncu seviyede açılıyor yani. Medkitçi kız da e, Karol'un e, seviyesinde açılıyor arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz gibi. E, bu da üniversitede mi oluyor? Ne oluyor? O, onun ne olduğunu bilmiyorum abi. Şurada var mıdır? Aha var galiba. Vatansevermiş bu da galiba. Evet galiba o da vatansever değil mi? Ama bu biraz daha farklı bir şapkası var. Ee, başka onun öyle şapkası olan var mı? Var galiba. Şunda var abi. Aynen. Bu ne? Vatansever. Yani vatansevermiş o adam. O adamın başka bir öz şeyi var mı? Sınıfı var mı? Başka bir yani bir kostüm yok. Ee, başka ne gösterecektim arkadaşlar? Ha, şeyi de göstereceğim. Mesela siz özel pakette hani özel adamları mesela atıyorum nerede? Siz bunu aldınız diyelim. Bunu e, otobüsün seviyesi mesela yedinci levelken bu da, bu da yedinci level oluyor falan böyle. on bin altınınız olduğuna eğer as, e, adamın hani otobüsün seviyesini on üç level yaparsanız bu da otomatikman on üç level oluyor ve on bin altın alarak arkadaşlar özel gücünü alabiliyor. Bunun özel yeteneği yok ama es-, askerin var mı mesela Space Ops? Bir askerin bir özelliği var. Tam hatırlamıyorum. Onu normalde ben size gösterecektim. Göstermiyordum. Keşke gösterseydim. Ama öyle bir özelliği var arkadaşlar. Tamam artık başka bir şey zaten göstereceğim bir şey yok. Ha bir de şey göstereyim. Dur dur dur. Şimdi arkadaşlar bu kap açık yapacağız. Belki şimdi işlememiş olabilir. Çünkü oyuna girerken açık yaptım. Bir dakika. Aynen görüyor musunuz arkadaşlar? Artmıyor da azalmıyor da bakın. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, adamın hani şeyi vardı ya bizim hileli normalde. Ee, zamanı dolmadan, süresi dolmadan adamları tak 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 çıkarabiliyorduk ya. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada zaman dolduğunda çıkarabiliyorsunuz. Böyle bir eksi yan var. Ama arkadaşlar inanın böyle daha iyi. Çünkü Android Ön Club'da her şey tamdı. Hani böyle gerçek parayla alınan şeyler alabiliyorduk. Ama arkadaşlar burada hani oyuna giriyordunuz, cesaret puanınız hani normal yani basıyordunuz mesela direkt sıfırlanıyordu. Hani böyle bir tane adam iki tane adam çıkarabiliyordunuz. O da oyunu zorlaştırdığı için hani direkt ee, rahat olsun diye, bölümler rahat geçin diye arkadaşlar. Belki hileyle oyunu bitirecek arkadaşlarımız vardır diye. Ve böyle bence daha iyi. Böyle sadece şerefi kullanamazsınız burada arkadaşlar. Ya da eğer paranız varsa para yatırabiliyor musunuz bu and şeyde, A P K şeyde tam bilmiyorum arkadaşlar. Para yatırılabiliyorsa yatırılıyordur. Tamam abi tamam, şeyimi gösterme, hesabı falan göstermeye çalışma. Ee, şuradan paketlerimizi almaya devam edelim arkadaşlar. onuncu dakikada falan da bitiririz. Officer Pepper çok iyi bu arada.
Tamamdır abi. Başka bir şeyimiz var mı? Başka bir şey var mı mağazada? Yok, başka bir şey daha vermiyor. Ee, öyle arkadaşlar, buradan dolarlarınıza falan şey alabiliyorsunuz. Zaten sınırsız olduğu için çok da böyle olayı yok. Güzel videoda, eğer siz de video beğenmişsiniz, like atmayı ve kanalda sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Zaten bu videonun altına da linki koyacağım, direkt oradan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize bakın ve bay bay.